Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Bu videomda sizlere eğlenceli ve güzel olduğunu düşündüğüm yeni bir video içeriği hazırladım. Arkadaşlar, aranızda Gençhane isimli kanalın BİM alışveriş marketlerine yapmış olduğu oyuncak tabancayla soygun girişimi videosunu izleyenler var mı bilmiyorum. Ama izlemediyseniz bu videonun altındaki açıklamalar kısmından Gençhane isimli kanalın o videosuna ulaşabilirsiniz. Öncelikle o videoyu izleyin, daha sonra bu videoyu izlerseniz, yani benim videomu daha sonra izlerseniz aradaki münakaşayı mutlaka anlayacaksınız. Arkadaşlar olay şu: Gençhane BİM marketlerine, yani BİM alışveriş marketlerine gidiyor ve oradaki kasiyere silah doğrultuyor ve bunun bir soygun olduğunu söylüyor. Tabii ki konu mizah amaçlı arkadaşlar, yani biraz eğlence amaçlı olduğu için gerçek bir soygun girişimi değil ama yine de bir içerik paylaşılmaya çalışmış. Gençhane'yi anlayabiliyorum. Kanalı arkadaşlar beğeniyorum, takdir ediyorum. Çünkü yaşının küçük olmasına rağmen zor işler başarıyor arkadaşlar. Çünkü her gün bir video çekip kanala atmak, bunu montajlamak, işte zaman ayırmak, konuyu bulmak falan çok zor iş arkadaşlar. Özellikle Gençhane bir de okula gittiği için tüm bunları yaparken arkadaşlar kendisine zaman ayırması biraz zor gibi görünüyor. Tabi arkadaşlar ben de Gençhane'nin videosuna hitaben BİM alışveriş marketlerine gittim. Tabii ki burada Marmaris'te Armutalan'da BİM alışveriş marketlerine gittim ve oradaki kasiyerlere son zamanlarda BİM alışveriş marketlerinde herhangi bir soygun girişiminden haberdar olup olmadıkları hakkında soru sordum. E, tabii ki arkadaşlar benim çekmiş olduğum video, arkadaşım videonun ilk başlarını alamamış arkadaşlar, kaydedememiş. Çünkü ben videoyu kaydedip verdiğim için ona, yani kamerama arkadaşlar kayıt tuşuna basıp verdiğim için kendisine kaydettiğini sanıyordum ama ilk başlarını alamamış arkadaşlar. Bana daha sonra söyledi. Ersin videoya çekmiyor sanırım diye, gel bir kontrol et. Öyle kontrol ettikten sonra videonun geri kalanını çekmek zorunda kaldım. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar, benim gittiğim BİM alışveriş marketlerindeki kasiyerin kesinlikle haberi yoktu arkadaşlar. Böyle bir şaka yapacağımızdan veya böyle bir video çekeceğimizden kesinlikle haberi yoktu. Kasiyere olayın gerçek olduğunu anlatmaya çalıştık. Yani gerçek bir olay yaşanmış ve bunun kamera görüntülerinin de elimizde olduğunu söyledik ve ona izlettik arkadaşlar. Bakın ortaya nasıl bir sonuç çıktı. Gençhane'nin yapmış olduğu BİM, silahlı BİM soygununa hitafen parodi yapacağız arkadaşlar. Bakalım BİM çalışanları bu konuda neler biliyorlar, neler düşünüyorlar. Eğer böyle bir şey başlarına gelseydi ne yaparlardı? Biz biraz soruşturma gibi bir şey yaptık ama arkadaşlar izleyince eğleneceğinizi düşünüyoruz. Ve şu anda Marmaris'te Armutalan'daki BİM alışveriş mağazasının önündeyiz. Ve şimdi içeri gireceğiz. Oradaki kasiyere bu konu hakkında bilgi soracağız, bilgiler soracağız. Şimdi gidelim ve içeride kasiyerimize soralım.
Önce kişinin ismi Mehmet. Böyle bir şey duydunuz mu?
Yok ya, burada duymadım.
Lakabı Boncuk Mehmet. Boncuk Mehmet neden dediklerini duydunuz mu? Yani öyle bir şey.
Yok, duymadım ama herhalde şey.
Yani soygunu yaparken, soygun girişiminde bulunurken boncuk tabancası kullanıyor. Yani korkutma amaçlı. Yani güzel girişim değil mi? Enteresan yaratıcılık var adamda yani. Bak göstereyim şimdi sana. İzle bakayım hocam. Karakter bu. Çete üyesi on üç yaşında düşün. on üç yaşında. Yani akıl alabiliyor mu? Ve şunu söyleyeyim. Çetenin ismi de Gençhane. Bunu duydun mu? Tamam. İzletiyorum ben sana. Güvenlik kameralarına yakalanmış. Hem de yani çok yakın. Senle ben gibi güvenlik kamerası var. Bak hocam şimdi. Görüyor musun silahı elinde? Bak oradaki kadını görüyor musun? Kasiyer bayanı. Nasıl ağlıyor? Nasıl? Kasiyer bak elinden silahı nasıl zorla alıyor bak şimdi. Bak gördün mü?
Gördüm ha.
Evet.
Evet.
Evet derken.
Abi dalga mı bu? Hayır, herhangi bir şey yok ki burada.
Abi soygun girişimi bu.
Soygun girişimi mi?
Abi görmüyor musun bak sütleri, çikolataları, kolaları zorla, silah zoruyla aldı.
Abi ne soygun? Ne soygun bu? Doğru, silah soyuyla silah burada.
Kasiyer ama kavga dövüş aldı elinden, görmedin mi?
Abi ne kavgası çocuk, Allah'ını seversen bak zamanım yok şu anda.
Abicim bak başınıza gelebilir böyle şeyler. Boncuk Mehmet diyorum yani, boncuk taban.
Boncuk Mehmet değil bu, kim olursa olsun Boncuk Mehmet değil. Gelsin benimle tokalaşarak soygun, soygun mu yapacak bu adam benimle abi?
Abi ama bir milyon izlenmiş bu video YouTube'da.
Abi olabilir. Ben izlemedim ama.
Sen o bir milyon kişinin içinde değil misin?
Değilim.
Ama çok yaratıcı bir fikir değil mi hocam?
E, olabilir ama ben değilim yani. Benim şu anda
Size böyle bir, bir kişi gelse boncuk tabancası.
bakın şimdi benim şu anda kamera e, şakasıyla da uğraşacak durumum yok. Kusuruma bakmayın.
Hocam bu bir şakaydı. <laughs> Teşekkür ederim.
Yani
Yani <laughs> nasıl ama yaratıcı fikir değil mi? Boncuk.
yaratıcı ama oyuncunuz kötü.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım güzel bir video izletebilmişimdir sizlere. Söylemiş olduğum gibi benim hiçbir kanalı küçümsemek veya arkadaşlar hiç kimseyle dalga geçmek gibi bir niyetim yok. Bu videoyu da sadece mizah amaçlı, yani eğlenin gülün diye yaptım arkadaşlar. Tabii ki buradan Gençhane kanalına da böyle bir video içeriğini bizlere fırsat sunduğu için ya da verdiği için kendisine de teşekkür ediyorum. Belki bu videoyu bir yerlerden görüp de gelip yorum yaparsa da kanalımıza gerçekten mutlu oluruz. Hani kendisini burada küçük düşürecek hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Sadece mizah amaçlı, yani eğlenme amaçlı bir video çektik. Zaten Mehmet'in de bu gibi durumlarda alınacağını sanmıyorum. Bu arada Mehmet'in yaşı on üç değil on beşmiş. Ben BİM marketlerinde Mehmet'in yaşını on üç olarak söylemiştim. Ama tabii ki bu videoyu montajlarken videonun sonuna doğru bir gireyim bakayım Mehmet kaç yaşındaymış diye on beşmiş arkadaşlar. Tabii ki biraz on beşten de küçük göründüğü için gerçek yaşının tam olarak benim aklımda kalan on üçtü. Ben de öyle söylemek zorunda kaldım. Tabii bu durumdan da alınacağını sanmıyorum. Kendisi biraz daha genç, biraz daha küçük göründüğü için on üç olarak aklımda kalmış ama on beşmiş olsun. Evet, bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.